Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on dört otuz yediyi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Biliyorsunuz bugün Ağustos ayının son günü. Yarın Eylül ayına giriyoruz. Yeni ayda da bütün arkadaşlarıma bol şanslar dilerim. Umarım yeni ayda hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, özellikle geçtiğimiz hafta benim adıma çok kötü bir hafta geçti. Çocukluk arkadaşım, canımdan çok sevdiğim Murat Özçınar arkadaşımı kaybettim. E, yaşıtımdı, benden bir yaş kadar büyüktü kendisi. Ben bütün arkadaşlarımızdan Murat Özçınar adına dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok zor. Özellikle sevdiklerimizin kıymetini bilelim. Büyüklerimizi sağlığında arayalım, yanında olalım. Kaybettikten sonra her şey için çok geç oluyor. O yüzden şimdi büyüklerimizi arayalım. Şu anda büyüklerimize destek olalım. Sevdiğimiz arkadaşlarımızı kırmayalım arkadaşlar. Eğer kırgınlığımız olan arkadaşımız varsa da barışalım. Barışmak için adım atalım sevgili yarışseverler. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir Salı günü gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak dokuz koşuluk programla start alıyordu. Burada Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle az evvel karşınızda oldum. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden evvel yine hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz deneme amaçlı on beş günlük elli lira katılımımız var. Yani tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız aylık yüz lira, on beş günlük elli liradır. E, grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum.
Kocaeli'de sekiz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla start alacak. Ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağına Banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. Özellikle orijini çok güzel bir safkan Turbo, Turbo Zümranur. Yani Baba Turbo zaten geçilmez bir safkandı ama Zümranur'un kanatlı da Demirkır'dan geliyor. Özellikle safkan da kır. Gerek Demirkır'da kırdı, gerek Turbo'da kırdı. Son yarışında Murat Gündüzeli arkadaşımız idaresinde çıktığı yarışta adeta safkanı tutarak, düzelterek çok rahat bir yarış kazandı. Hayatının ilk yarışını adeta şov yaparak kazandı. Ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Sayın Tayral Tutumlu'ya ait üç numaralı Basgit isimli safkanı günün bankosu olarak değerlendiriyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma Altılı Ganyan'ın ilk ayağında üç numaralı Basgit isimli safkanı günün bankosu olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışıyla devam edecek. Burada da yine takibimdeki bir isim Smart Robin temsilcisi Grandezza Muhammed Meri Bilgin idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine takibimdeki bir isim Scarface temsilcisi üç numaralı Betty Blue. Bugün Özcan Yıldırım arkadaşımızı gördüm üzerinde. Bugün farklı koşmasını bekliyorum. Özcan Yıldırım idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine sekiz numaralı Prenses Grace, iki numaralı Toriçem, bir numaralı Sundown. Evet arkadaşlar, burayı biraz kalabalık tutacağım. beş numaralı Golden Glitter ve on bir numaralı Court Valley Gogo isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda sizlere önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışla devam edecek. altmış dokuz bin lira değerinde bir yarış. Burada da altı numaralı Zekai Bey ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Özellikle anne kanattı Sezgin Bey'e dayanıyor. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkacak. Ee, ben bugün bu safkanı rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine bir numaralı Tahir Baba. Yine bu mesafede etkili koşmasını beklediğim, bugün Muhammed Meri Bilgin idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. on iki numaralı Süper Bird, dört numaralı Sukut Bey, beş numaralı Tumbul Hüseyin, biliyorsunuz ekür koşma avantajı var beş numaralı Tumbul Hüseyin isimli safkanın ve son isim olarak da sekiz numaralı Son Parıltı isimli safkanları. Yani bu ayağı da altı, bir, on iki, dört, beş ve sekiz şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı, evet arkadaşlar, üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı Kocaeli Sanayi Odası koşusu yüz yedi bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Öncelikle kumda gerçekten çok etkili performans gösteren, hatta geçenlerde sentetik pistte de ardı ardına iki güzel yarış koşan Win, Win temsilcisi, yine Comando'nun tayı yedi numaralı Victor Voles isimli safkan. Form durumu çok yüksek bir isim. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde öncelikli isim olarak düşünülmeli. Yine beş numaralı Sumelhan. Bu safkan da gerçekten çok etkili yarışlar çıkartıyor. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde yine birinciliğin güçlü adayı, birinciliğin güçlü safkanıdır. Ve bu iki safkan dışına çıkarsa burada sürpriz ismim dört numaralı Startay olacak. Bugün yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıktığı yarışlarda çok etkili yarışları olduğunu bildiğimiz dört numaralı Startay'da bugün sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı doksan bin lira değerinde bir yarış. Burada son yarışında da özellikle sizlere izah ederek söylemiştim. Arkadaşlar bu safkan bir Kafkaslı torunu. Safkanın aksiyonlarında kum aksiyonu seziyorum. Bugün ilk defa çıkacak olmasına rağmen kuma, kumda bu rakiplerini geçebilir demiştim. Ve yedi lira kırk beş kuruş ganyanla yarışı kazanmasını bilmişti. O gün Sinan Özen arkadaşımız biniyordu. Bugün ekürü safkanlardan bir numaralı Toraman Kaya'dan bahsediyorum. Eşkalini çok beğeniyorum. Son yarışın dört boy farkla çok rahat bir şekilde kazandı. Bugün bir numaralı Toraman Kaya'yı bu grupta ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda, hayal kırıklığı yaratması durumunda altı numaralı Yıldırım İzi ardı ardına üç güzel yarış koştu. Bugün e, biraz sert rakiplerinin yanına çıkıyor. Tolga Yıldız arkadaşımız idaresinde, biliyorsun son yarışın şartlı dört koşuda yine güzel bir birincilik elde etmişti Tolga Yıldız arkadaşımız idaresinde. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Akıl Selimsin, dört numaralı Nal Dökenli isimler sırasıyla bu koşuda tuttuğum safkanlardır.
Programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışı. Sevgili yarışseverler, bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz, deneme katılımımız on beş günlük elli liradır. Yine bir aylık katılmak isteyen arkadaşlarım yüz lira ödeyerek grubumuza katılabilirler. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Ya da Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirler diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna sekizinci koşuya geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında ben öncelikli şansı on numaralı Buğulu Göze ver-, vereceğim arkadaşlar. Son at temsilcisi özellikle son yarışında gerçekten bana göre güzel, etkili bir yarış çıkardı. bin beş yüz bir kırk dört üzerinde koştu. Muhammed Mirbilgin arkadaşımız biniyordu. Bugün elli kilo sikletiyle Muhammed Mirbilgin idaresinde öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine grubun kaliteli safkanı bir numaralı Aspurçe. Yine bugün, ee, son yarışında, son iki yarışında Tolga Yıldız arkadaşımız binmişti. Bugün Furkan Him arkadaşımız idaresinde e, kilo düşerek apranti indirimine gitmişler. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak üç numaralı Aynira ve son safkan olarak da ben altı numaralı Süslü Hanım isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneriyorum. Ve arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılıları şu şekilde değerlendireceğim. Altılı ganyan ilk ayağında üç numaralı Basket isimli safkanı Murat Gündüzeli idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağında on iki numaralı Grandezza, üç numaralı Betty Blue, üç, evet sekiz numaralı Prenses Grace, iki numaralı Toricem, bir numaralı Sundown ve beş numaralı Golden Glitter'la birlikte on bir numaralı Kortveli Gago'yu da yazacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında altı numaralı Zekai Bey, bir numaralı Tahir Baba, on iki numaralı Süper Bird ve dört numaralı Sükut Bey isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan iki safkan çaldım. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında ben yedi numaralı Victor Voles, beş numaralı Sumelhan şeklinde değerlendireceğim. Burada da kuponları üçte bir oranında düşürdük sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında bir numaralı Toromankaya, altı numaralı Yıldırım İzi, iki numaralı Akıl Selimsin ve dört numaralı Naldo Kenli isimli safkanlara yer vereceğim. Programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında on numaralı Buğulu Göz, bir numaralı Aspurçe, üç numaralı Aynira isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk sevgili yarışseverler. Ve ben yedili piyasa analizlerime geçeceğim. yedili piyasa programın ikinci koşusu. İki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı start alacak. Arkadaşlar e, burası her ne kadar zor yarış olsa da, her ne kadar birbirine eşit safkanların mücadelesi olsa da ben bu yarışta özellikle iki numaralı, pardon arkadaşlar özür dilerim yanlış telaffuz ettim, üç numaralı Çemi Biçi isimli safkan gerek pedigrisiyle gerek son koşmuş olduğu güzel ikinciliğinle bugün günün banko ismi olarak değerlendireceğim. üç numaralı Çemi Biçi isimli safkanı. yedili P S'imizin ikinci ayağında on iki, evet üç numaralı Basket isimli safkanı yine banko ismi olarak vereceğim. yedili P S'imizin üçüncü ayağında on iki numaralı Grandezza, üç numaralı Betty Blue, sekiz numaralı Prenses Grace, iki numaralı Toriçem, bir numaralı Sounddown ve beş numaralı Golden Glitter isimli safkanlara yer vereceğim. yedili P S'imizin dördüncü ayağında altı numaralı Zekai Bey, bir numaralı Tahir Baba, on iki numaralı Superbird ve dört numaralı Sükut Bey isimli safkanlara yer vereceğim. yedili P S'imizin beşinci ayağını yedi numaralı Victor Wallace ve beş numaralı Sumelhan şeklinde değerlendireceğim. yedili P S'imizin altıncı ayağında ben bir numaralı Toramankaya ve altı numaralı Yıldırım İzi isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili P S'imizin kapanış koşusu son ayağında on numaralı Buğulu Göz ve bir numaralı Aspurçe isimli safkanlara yer veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle YouTube kanalımıza abone olursanız kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olursanız hepinize minnettar kalırım. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.